Türk Sağlık Sen Kayseri Şube Başkanı Kamil Ünal'ın tepkisi vardı sağlık çalışanlarının hakları konusunda. Aynı zamanda bakanlığa da tepki gösterdi. Çalışanları kandırmaktan vazgeçin dedi.
1 Nisan 2021 tarihinden itibaren 4 ay geçerli olacak ek ödemenin dağıtımı ile ilgili yazı dün yayınlanmıştır. Söz konusu düzenleme ısrarla dile getirmemize rağmen süresi, kapsayıcılığı ve adaleti açısından yine çok büyük sorunlar içermektedir. Bu düzenlemede aile hekimliği çalışanlarının görmezden gelindiği, genel idari hizmetler sınıfı ile yan hizmetler sınıflarının yok sayıldığı, aşılama faaliyetlerini sürdüren sağlık çalışanlarının kapsam dışı bırakıldığı bir düzenleme olmuştur. Sağlık kurum ve kuruluşlarında fedakarca görev yapan binlerce çalışanın kapsam dışı bırakıldığı, makul bir artışın olmadığı, kelimelere ve hesaplara boğulan ama sonucunda adaletin, hakkaniyetin olmadığı bu düzenlemede bize göre bir fiyasko niteliğindedir. 2021 yılının ilk 3 ayının yok sayıldığı, geçmişteki kayıpların telafi edilmediği her düzenleme çalışanların beklentisini karşılamaktan çok uzaktır. Birçok ülkede sağlık çalışanlarına net bir zam, belli bir ikramiye verilirken bizim Sağlık Bakanlığı adına tavandan ek ödeme deyip sağlık çalışanlarına adeta ikinci bir maaş veriliyormuş gibi bir algı ile kamuoyuna sunduğu bu süslü düzenlemeleri terk etmesi gerekir. Sağlık çalışanlarını kandırmaktan Sağlık Bakanlığı vazgeçmelidir. Türk Sağlık Sen olarak başından beri savunduğumuz sağlık çalışanlarına tek ödeme şeklinde maaşa zam yapılması en makul, çalışanların beklediği ve hakkaniyetli çözüm yoludur. Aklın yolu birdir. Israrla yanlış yapılarak doğrunun da bulunamayacağı bir gerçektir. Kalıcı ve sürdürülebilir beklentileri karşılayan bir ücret politikası zaruridir. Sağlık Bakanlığı artık yüzünü çalışanlara dönmeli, pandemi kahramanlarına hakkını teslim etmelidir. Türk Sağlık Sen olarak biz her zaman haksızlık karşısında susmayacağız, dilsiz şeytan olmayacağız. Maaşa zam şeklinde tek ödemeyi ısrarla savunmaya, bu yönde de adım atılması gerekliliğini her platformda dile getirmeye devam edeceğiz.